Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte hamburgerci oyununun devamını çekiyorum. Sizinle beraber çekiyorum ki yani sizden videodan başka girmiyorum ki yani siz de görün. Sizin o güzel aboneleriniz, yorumlarınız, like'larınız için arkadaşlar bunlar. Sizin o güzel elleriniz için bunlar. Yoksa ben öyle boş boşuna çekip koymuyorum ya. Bunlar nasıl çıkıyor ya? Sessiz olun. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oha, bizim 6000 falan paramız vermiş. Oha. Dünyanın en iyi restorançısı geliyor. İnanabiliyor musunuz buna? Hemen hemen her yeri tertemiz yaptık. Bunu şurada yapalım. Yani en güzel yerlerde oturmalı yani, değil mi? <laughs> Sessiz olun dedim. Uf, duymuyorlar ki. Kim duyar beni? Ya tamam bir. Şöyle yapak. Her yeri açacak. Aa, vay canına, çok güzel. Şu pahalıları açıyorum da. Neden açıyorum şu pahalıları? Çünkü sonra yapalım. Ne? Anlamadım ama neyse, bir şeyler yaptım. Yuhuu! <laughs> Bu çok eğlenceli ya. 400 liram var. Güzel güzel. Aa, ben videoyu unutmuşum ya. Video çekiyorum. Konuşmuyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Unutmuşum yani video. Aa, şunu yapalım. İşçi almak istiyorum <laughs> diyecektim. Param yok ama. Bir paramızı yıkak da ondan sonra alalım. Oha, şuna bakar mısınız ya, ne kadar hamburger yiyecek. Maşallah diyelim. Maşallah maşallah arkadaşlar. Oyunumuza nazarlar değmesin. Nazarlardan, kem gözlerden Allah korusun. Aha. Maşallah diyin arkadaşlar, tamam mı? Maşallah diyene <laughs> ne bileyim ya. Öylesine konuşuyorum arkadaşlar. Ama siz bir yine de maşallah deyin yani.
Aa, burada bir tane robot varmış. Robot burada ben diyorum ya, robot burada kirler var ya hani. Onları getirip böyle buraya atıyor. Aha, anladım birazcık daha. Ay çok teşekkür ederim ya. Çok duygusal bir robotmuş bu. Çok teşekkür ederim robotcuğum. Evet. Evet, bunu da yaptım. Sanıyorum ki arkadaşlar video çekmiyorum, o yüzden konuşmuyorum. Çok özür diliyorum. <laughs> Yani bilmiyorum ki ben ne yaptığımı. Neyse devam ediyoruz. Aa git be. Öf bu ne be? Aa bu ne? Ay çok güzelmiş bu. Oha ya gitti. İnanmıyorum ya. O kadar da güzel gitmiş ki ya. O kadar da güzeldi ki. Oha! Bunu çabuk almam gerekiyor. Arkadaşlar çok özür diliyorum ama mutlaka almam gerekiyor bu parayı. Çünkü bu çok güzel bir para. Ah, alınmıyor ya. Of. Neyse devam edelim. Ne oldu ya? Biz neden böyle yavaşladık bir de artık az azalıyoruz. Aa, bu ne? Birisi gelmiş. Efendim. Git git be. Ha, hamburger istiyor galiba, öyle değil mi? Evet. Başka bir yerde çöp yok gibi. Evet, hamburger istiyormuş. Kaç tane istiyordu unuttum ya. Aa! Üf, ben bunu 2 saat yapamam. İstemiyorum. Yapmayacağım. Hihihi. Şu taşımı birazcık şey yapsam olur mu ya? Ne kadar taşıyorum şimdi? Ya of, yine azıcık taşıyorum. Yine azıcık, yine azıcık.
Kusura bakmayın, size kalmadı. Oha, doymadın mı sen? Aha, yetmedin mi sana küş patla düş. Yedim bitiririm beni ya. Oh, hatırladım ya. Bu işi yapmak oluyor mu? İyi tamam. Abi, video çekildiğinin emin olayım. Sonra başıma dert almayayım. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmek üzereyiz. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Daha videoyu kapatmıyorum ama yani ben şimdiden söyleyeyim ki yani kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani biliyorsunuz siz ne yapmanız gerektiğini zaten. Ben yani söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Ne oluyor şuna? Heh. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Sessiz olun! Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağzıma bir tane konfeti attım geldim. <laughs> Ve böyle animasyon var ya onda. Videonun süresi dolmak üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atın. Ama arkadaşlar benim kanalımda tamı tamına tam 81 tane 82 tane abonesim var. Size çok teşekkür ediyorum. Canlarım benim. Siz arkadaşlar ben bu kanalı açalı bir hafta olur. 7 gün yani. Bakar mısınız ya abonelerime? İnanmıyorum yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Video çok uzun oldu. Şunu bir temizleyek. Ondan sonra gidelim. Ne var? He, ne var? He. Dayak istiyor arkadaşlar bu. Dayağını yedik gittik. <laughs> Neyse. Sessiz olun. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tam bu videoya 13 tane like abone gelirse, tam 13 tane abone gelirse bu videonun serisini çekeceğim yine. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Canlarım benim.